الرحمن الرحيم.
Elazığ'da geçtiğimiz yıl meydana gelen altı virgül sekiz büyüklüğündeki depremde hayatını kaybedenler kabri başında anıldı.
Çocuklara da e, örnek olsun. Gelecek
yirmi dört Ocak iki bin yirmide meydana gelen depremde kırk bir kişi yaşamını yitirdi. Depremin birinci yıl dönümünde hayatını kaybedenler Türk Kızılayı tarafından unutulmadı. Kızılay Genel Müdürü Doktor İbrahim Altan, Elazığ Şube Başkanı Rahman Kızılkaya ve gönüllüler ilk olarak Gezin Köyü'nde bulunan altı katlı Mavi Göl Apartmanı'nda hayatını kaybeden ve aynı zamanda Kızılay gönüllüsü olduğu öğrenilen Miraç Dişli ile annesi Pınar Dişli'nin kabrine gitti. Ardından Sürsürü Mahallesi'ndeki Dilek sitesinde hayatını kaybeden anne Fatma Yıldız ve oğlu Doruk Abbas'ın kabrini ziyaret eden gönüllüler Kur'an-ı Kerim okuyarak dua etti.
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Kızılay Genel Müdürü Doktor İbrahim Altan depremlerden ibret alınmasını temenni ettiklerini söyledi.
Temennimiz, e, duamız ve beklentimiz e, depremlerin e, ibret, e, depremlerden ibret alınması ve hem yaşanacak yerlerimizin gerçekten korunaklı hale e, getirilmesi, hem insanlarımızın e, daha duyarlı e, olması, hassasiyet göstermesi ve e, depremlerden e, hiç zararsız, hiç can kaybı olmadan e, çıkmamız.
Öte yandan Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi üyelerince hayatını kaybeden kırk bir kişi unutulmadı. Gençler Elazığ Belediyesi'nin katkılarıyla kırk bir genç kırk bir bin fidan sloganıyla depremzedeler için yapılan konutların bulunduğu alanlara yaşamını yitirenlerin anısına fidan dikim etkinliği düzenledi. Yaşamını yitirenlerin isimlerinin yazılı olduğu künyelerin asıldığı kırk bir bin fidan toprakla buluşturulacak. Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi Başkanı Uğur Celayir, depremin birinci yılında hayatını kaybeden kırk bir vatandaşı isimleriyle anmak istediklerini söyledi.
Vefat eden kırk bir kişinin adını ayrı ayrı olarak fidanlarımızın üzerine iliştirdik. Onlar inşallah ilerleyen zamanlarda yine Gençlik Meclisi'nde faaliyetleriyle beraber fidanlarımız büyüyecek, yeşerecek. Bizler de vefat eden kırk bir vatandaşımızı her yıl içerisinde sadece bugüne özel değil anmaya da devam edeceğiz. Bugün burada yaptığımız etkinliği birazdan farklı farklı alanlarda da yapmaya devam edeceğiz.